Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün evde yaprak döner hazırlıyoruz. Nefis bir tarifimiz var. Mutlaka kaydedin. Yapımına geçelim. Ben bugün altı kişilik hazırladım. bir kilo iki yüz gram kıyma kullandım. iki kişi için dört yüz gram kıyma veya beş yüz gram kıyma yeterli olacaktır. dört yemek kaşığı yoğurt, baharatlar kimyon, tuz, karabiber, kırmızı toz biber. Kıymayı yoğurduktan sonra da kekik ekleyeceğim. Bir adet rendelenmiş soğanın suyunu kullandım. Soğanın kendisini de kullanabilirsiniz. Yoğurt aşırı lezzet veriyor kıymaya. İyice yoğurun on dakika. Daha sonra kıymadan biraz topaklar alın. Bu şekilde yere vura vura beşer dakika daha köfteyi yoğurun. Bir miktar da kekik ekledim. Kıyma yoruldu, et yoruldu. Bir on dakika dinlendirin, kendine gelsin. Kıymayı bir gün önceden de hazırlayabilirsiniz. altı parçaya ayırdım. altı kişilik yapıyorum. Her kişi için, kişi başı için bir yağlı kağıt kullandım. İki tane yağlı kağıdın arasında açıyoruz. Birinci yağlı kağıdı altına, üstüne köfte harcını, üzerine tekrar yağlı kağıt koyun ve incecik açın. Bazı yerlerinden patlayabilir, böyle yağ, yağlı kağıttan çıkabilir. Bu şekilde boş kalan yerlere kaşıkla alıp doldurabilirsiniz. Dümdüz, pürüzsüz bir e, alt iç harcı hazırlamıyoruz.
En son oklavayla da incelttim. Oklavayla daha güzel inceldi. Daha sonra bir bıçak yardımı ile bu şekilde hafifçe kaldırın. Yağlı kağıdı çekin üzerinden. Daha sonra yağlı kağıdın kısa tarafından iki parmak kalınlığında katlayın. Bakın şöyle kenarlarından çıkanları da boş kalan yerlere koyun. Airfryer'de, Airfryer'in boyunda yağlı kağıt keserek de pişirebilirsiniz. Bir tane daha yapalım birlikte. Köfte harcını önceden benim gibi ayırarak her kişiye aynı eşit şekilde paylaştırarak yapabilirsiniz. İlk birinciyi yaptıktan sonra diğerlerini yapmak kolay gelecektir. Bakın alttan şöyle kenarlardan çıkanları yine boş kalan yerlere alıyorum. Oklavayla daha güzel inceliyor. Bakın şu fazlalıklar incecik açın. Ne kadar inceltirseniz o kadar lezzetli oluyor. Pişmesi de çabuk oluyor. Ben beş tane hazırladım bu şekilde. Yapacağınız kişi sayısına göre hazırlayabilirsiniz. Bir püf noktası söyleyeyim. Mutlaka çok önemli. Fırına koyduktan sonra kıyma kendi suyunu bırakıyor tepsiye. O tepsideki suyunu dökün. Daha güzel kızaracaktır döneriniz. Bakın şöyle hafifçe sıyırarak kolayca üstteki yağlı kağıdı kaldıralım. İki parmak kalınlığında bu şekilde katlayalım. iki yüz derecede fırını da ısıttım. Fırın şu anda ısınıyor.
Ben bu şekilde beş parça hazırladım. iki yüz derecede ısınmış fırına verdim. Mutlaka kıyma suyunu bırakınca tepsiye o suyu dökün. Ben o bölümü çekmemişim. Yarım saatte dönerlerimiz pişti, hazır. İnanılmaz lezzetli oldu. İsterseniz pilav üstü döner yapın. İsterseniz ekmek üstü döner, lavaş arası döner veya İskender salçalı İskender kebap yapabilirsiniz. Tarifimi denerseniz yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Kanalıma abone olarak bildirim zilini açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olabilirsiniz. Videonun altındaki paylaş butonu ile sevdiklerinizle sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Şöyle bir lavaş arası döner hazırlayalım. Kağıttan çıkardığımız dönerleri bu şekilde parçalara ayırın. Bakın gerçekten döner kebap oldu. Et döner. Üzerine de eritilmiş tereyağı dökün. Tereyağı da çok güzel lezzet veriyor. Üzerine soğan piyazı, biber, domates istediğiniz şekilde afiyetle tüketebilirsiniz. En son işiniz bittikten sonra tepsiye biraz su koyun. İçine varsa çamaşır sodası, yoksa bir bulaşık makinesi tableti atın. beş dakika kaynatın. Bir yarım saat bekletin. Tepsiniz tertemiz olacaktır. Etleri de bu şekilde dilimleyelim. Afiyetle tüketelim. Yapanlara, yiyenlere afiyet şifa olsun. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.